Merhaba, bu videomuzda Binance Smart Chain MetaMask ekleme işlemi nasıl yapılır bunu birlikte inceliyoruz. Bunun için öncelikle tabii ki MetaMask eklentisini yüklemiş olmanız gerekiyor. Kanalımızda bununla ilgili bilgi mevcut. Ekranın sağ üst köşesinden uzantılar kısmına tıklıyoruz ve burada karşımıza çıkan MetaMask bölümüne yeniden tıklıyoruz. Şimdi şifremizi girerek MetaMask'i açalım. MetaMask'in kilidini şu anda açmış bulunuyoruz. Ekrana sığmama problemi yaşamamak için öncelikle açılan ekranda sağ üst köşedeki 3 noktaya tıklıyoruz ve çıkan yerde görünümü genişlet sekmesini seçiyoruz. Şimdi yeni açılan ekranın yine sağ üst köşesinde Ethereum Mainnet adlı bir kısım göreceksiniz. Oradaki sekmeye tıkladığınızda aşağıya doğru çeşitli ağlar sıralanacak ya da daha önce işlem yapmadıysanız sadece Ethereum Mainnet sıralanmış olacak. Ethereum Mainnet tabii ki en temel protokol, yani ERC20 dediğimiz protokol. Bununla işlem yapmak birçok kez gerekiyor. Ancak Binance üzerinden yapılan işlemler için buraya yeni bir ağ eklememiz lazım. Bu sebeple de ağ ekle kısmına tıklayalım. Şimdi karşımıza çıkan forma gerekli bilgileri yazacağız. Bu bilgiler eğer şu an web sitemizde bu yazımızı okuyorsanız yazının içerisinde mevcut. Aynı zamanda bu bilgileri videonun açıklama kısmından da kes kopyala yapıştır ile buraya ekleyebilirsiniz. Şimdi biz hemen kes kopyala yapıştır ile birlikte bu işlemi yapalım. Uygulamalı bir şekilde siz de bunun nasıl yapıldığını görün. Tabii henüz tam doğru bir Türkçeleştirme henüz MetaMask'te yok ama gün geçtikçe Türkçeleştirilen bir uygulama. Bu sebeple bazı yerler İngilizce, bazı yerler Türkçe olarak karşınıza çıkabilir ifadeler. Bu ifadelerin hem Türkçe hem de İngilizce karşılıklarını aşağıda belirttiğimizi zaten söylemiştik. Karşınıza çıkan Network Name veya ağ adı sekmesine tabii ki Binance Smart Chain yazıyorsunuz. Bir diğer kısım New RPC URL bölümü. Türkçesi yeni RPC URL adresi şeklinde. Chain ID ise zincir kimliği demek ve bu değer 56 arkadaşlar. Sembol zaten bildiğiniz gibi Binance'ın sembolü olan BNB. Yani BNB. Son olarak da eklememiz gereken bölüm Block Explorer bölümü. Bu bölümün Türkçesi blok gezgini URL adresi şeklinde. Gerekli linki buraya yapıştırıyoruz. Evet, işlemleri gerçekleştirdik ve gördüğünüz gibi Binance üzerinden para gönderme işlemlerini yapabileceğimiz ağımızı oluşturmuş olduk. Bunun gibi eğitici videolarımızı takip etmek ve kripto paralarla ilgili en son gelişmeleri öğrenmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Soru ve önerilerinizi her zaman videonun açıklama kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz.